Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 24 Nisan 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Kamuya ait Akköprü Hidroelektrik Santrali özelleştiriliyor. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ne ait 115 megawatt işletme kapasitesine sahip Akköprü HES'i tesise ait taşınmazlarla birlikte özelleştirmek üzere ihale yapacak. Önce kapalı teklif, sonrasında ise pazarlık ve açık artırma usulüyle gerçekleşecek olan ihaleye yalnızca tüzel kişilerle ortak girişim grupları katılabilecek. Değerli dinleyiciler, jeotermal enerjinin kullanım alanı genişliyor. Geo Energy Holding CEO'su Selçuk Ilıkcan, 150 derecenin üzerinde ısıya sahip jeotermal kaynağın hidrojen üretiminde kullanılabileceğini söyledi. 90 derecenin üzerinde ise elektrik üretimi amaçlı kullanılabilen jeotermal, 60 derecenin üzerinde endüstriyel kurutma, 45-50 derece civarında ise gıda kurutma amaçlı değerlendirilebiliyor. Yüksek enflasyon, döviz kurlarındaki yükseliş, işçilik ve malzeme fiyatlarındaki hızlı artış nedeniyle inşaat taahhüt sektöründe mali zorluklar yaşandığı biliniyor. Bu kapsamda Tellioğlu Grup bünyesindeki Avrasya Enerji, Datel Tellioğlu Mühendislik, 3 Eksen Enerji, Mardiva İnşaat'ın 3 aylık Konkordato. Mardiva İnşaat'ın 3 aylık konkordato talepleri kabul edildi. Şirketlere 3 aylık geçici mühlet verildi. Borçluların mal varlıkları bu sürede korunacak. İş Bankası Grubu Kangal Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ne %40 payla ortak olacak. Söz konusu hisseler Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi kontrolünde bulunan İş Portföy Yönetim Anonim Şirketi tarafından devralınacak. Rekabet Kurumu söz konusu hisse satışına izin verdi. Tekirdağ'da 21 megawatt kapasiteli rüzgar enerji santrali kurulacak. 21 megawatt saat kapasiteli depolama tesisine de yer verilecek proje Şarköy ilçe sınırları içinde yer alacak. Yatırımcı firma SYCS İnşaat tesisleri için yaklaşık 273 milyon TL harcayacak. Konya'nın Yunak ilçesinde 15 megawatt gücünde güneş enerji santrali ile 15 megawatt saat kapasiteli elektrik depolama tesisi kurulacak. Yatırımcı firma Maxstone 1 Enerji Üretim Anonim Şirketi söz konusu tesisler için 150 milyon TL'nin üzerinde harcama yapacak. Elektrikli otomobilleri katı fazlı bataryalar büyütecek. Değerli dinleyiciler, bu değerlendirme Renault Mais eski genel müdürü İbrahim Aybar'a ait. Aybar, elektrikli katı fazlı batarya teknolojisinin gelişmesiyle elektrikli otomobillerden geri dönüş tartışmalarının sona ereceğini söyledi.
Sayın dinleyiciler, Bilecik'te plastik atıklar geri kazanılacak. Ben Petrol 470 milyon 600 bin TL yatırımla kuracağı tesiste plastik atıkları değerlendirmenin yanında yılda 180 bin ton tehlikeli tehlikesiz atığı geri kazanacak. Tesiste yılda 8.320 ton atıktan türetilmiş yakıt üretilecek. Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi TÜPRAŞ, katma değeri yüksek kimyasal ürünler üretmek ve karbon emisyonlarının azaltılmasını sağlamak amacıyla 256 milyon dolarlık yatırım yapacak. Projeler şirketin stratejik dönüşüm planına da alındı. Suudi Arabistan Kamu Petrol Şirketi Aramco, Çinli Hengli Petrochemical şirketinin %10 hissesini satın alacak. Suudiler bu yolla Çin pazarında büyümeyi hedefliyor. Uluslararası Enerji Ajansı bu yıl elektrikli ve plug-in hibrit otomobil satışlarının bir önceki yıla göre %20 artarak rekor kırmasını bekliyor. Tahminlere göre 2024'te 17 milyon bataryalı elektrikli araç ve hibrit otomobil satılacak. Uluslararası Enerji Ajansı ayrıca fiyatların düşmesiyle 2030 yılına kadar çoğu elektrikli otomobilin benzinli eşdeğerleriyle aynı fiyata mal olacağını öngörüyor. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri'nde beklenenden düşük gelen stok verileri, Orta Doğu'da azalan gerilim ve ABD dolarının düşük değeriyle yükselişe geçen ham petrol fiyatları şu sıralar dengelenmiş görünüyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 88 dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise 82 dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 25 Nisan 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2473 lira 3 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 00.01 dilimi için 2700 TL, minimum fiyatı saat 12.13 dilimi için 1631 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.